Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim yeni bir tarifle. Bugün sizlere kırmızı mercimek çorbası tarifi vereceğim. Dilerseniz malzemelerimi sayarak başlayayım. iki yüz gramlık su bardağıyla iki yüz gram kırmızı mercimek böyle yıkadım, gördüğünüz gibi süzgecime aldım. bir adet havuç, iki adet orta boy patates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, iki litre de kaynar suya ihtiyacımız var. Kırmızı mercimek çorbamızın hemen yapılışına geçelim. Tenceremizi ocağımıza aldım. Hemen kaynar suyumuzu ilave ediyorum. Kettle'da kaynattım. Dilerseniz normal suda kullanabilirsiniz ama daha çabuk çorbanız olması için kaynar suyu tercih edin. Evet, hemen mercimeğimi de ilave ediyorum içerisine. Bir su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeğimi de ilave ettim. Ardından hemen havuç ve patateslerimi de ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı kadar tuzumu da ilave ediyorum. Çorbamızın tadına bakıp ve böyle karıştıralım. Evet, şimdi yumuşamasını bekleyelim, kaynamasını bekleyelim ve köpüğü üzerine çıkınca köpüklerini bir tabağa alıp onu atalım. Evet, çorbamızın üzerine çıkan şu köpüklerini kenarda biriken hemen şöyle demir kaşıkla alalım. Bir kaseye şöyle dağıtmadan alalım ki bu yemeğimizin şeffaflığını sağlayacak alırsanız. Eğer almazsanız pek hoş görüntü olmaz. Onu da söyleyeyim. Şöyle mutlaka köpüğünü biraz alın. Şöyle bir karıştıralım tekrar. Birikirse yine alalım. Üzerinden tamamen köpüğü gidene kadar mutlaka alın ve şöyle bir karıştırın. Bu arada tamamen kaynadıktan, yumuşadıktan sonra içindeki malzemeler mikserle ezeceğim. Bu arada ocağımız orta hararetli ateşte yarımda. Yarım saat kaynasın. Yarım saat sonra çorbamızı mikserle çırpalım. Sonra sosunu birlikte hazırlayalım. Evet, çorbamızın malzemeleri yumuşadı. Hemen mikserle çırpıyoruz.
Evet, çorbamız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi sosunu hazırlamaya geçelim. Evet, tavamızı ocağımıza aldım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Yine yarım yemek kaşığı biber salçamı ilave ediyorum ve kavuruyorum. Evet, salçamızı şöyle bir dakika kadar kavuralım ve hemen bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave edelim. Ardından şöyle bir tatlı kaşığı tereyağımızı ilave edelim ve karıştıralım. Dilerseniz tereyağınızı azaltıp çoğaltabilirsiniz veya hiç koymayabilirsiniz. Evet, kavrulan salçamızın içerisine pişen çorbamızdan bir kepçe alıp azar azar ilave edelim. Salçamızı da bu arada ezelim. Şöyle azar azar ilave edip salçamızın topak topak olmasını engelleyelim. Dilerseniz pul biber de atabilirsiniz. Kuru nane de atabilirsiniz. Bizim evdekiler sevmediği için ben atmıyorum. Tamamen sos kısmı size ait. Arzunuza bağlı. Sosumuzu çorbamızın içerisine boşaltacağım. Evet, dediğim gibi çorbanızı bu şekilde de içebilirsiniz, servis edebilirsiniz. Ben şöyle bir kasesini bu şekilde beyazken alacağım. Üzerine sos dökmeden. Şimdi de sosumuzu üzerine ilave edeceğim. Evet, şöyle azar azar ilave ediyorum sosumu. Evet, kalan tamamını da ilave edelim. Evet, çorbamız içmeye hazır. Hemen bir kasede bundan alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız servise hazır. Dilerseniz şöyle beyaz da bırakabilirsiniz. Hemen bunu kenara çekip diğerini göstereyim. Bu şekilde tam ortasına salçalı sosumuzdan ilave edebilirsiniz. Şöyle gezdirerek bunu da yerken karıştırabilirsiniz. Tamamen arzunuza bağlı. Bu şekilde beyaz seviyorsanız beyaz veya bu şekilde kırmızı seviyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz mercimek çorbanızı. Biz bu şekilde seviyoruz. Onun için iki çeşit yaptım. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.